Esselamu Aleyküm aziz dostlar. Bartın Ulus Nefsi Alpı köyündeyiz. Tam bir yayla köyü, Küre Dağları'nı geçerek Milli Park'tan köye ulaştık. Öğle namazını cemaatle bulaşamadık burada. İnşallah eda edeceğiz. İki rekat tahiyyetül mescid. Allah Resulü'nün o mescide ilk defa gelindiğinde oturmadan selamlama namazı anlamında nafile namaz kılabileceğini Allah Resulü ifade ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Tek tip halıyla döşenmiş küçük bir köy. Burada şadırvan da var hatta. Köyün güzel bir cami, güzel bir atmosfer ile dizayn edilmiş. Bartın İl Özel İdaresi buraya kadar. Çöpleri toplamak için demek ki araçlar buraya kadar geliyor. Burada bir şadırvan da var. Çok kalabalık hanelerden oluşmuyor. Tam bir mesire yeri. Ulus ilçesine 7 kilometre. Selam ve sevgiler.